Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Bakalım.
Minecraft 5. bölüm.
Aa.
Elif daha oyuna yeni girdi ve dışarıda. Biliyorsunuz ki en son mağaraya girmiştik.
Ben o mağaradan çıkmıştım ama.
Elif şu an dışarıda. Arkadaşlar bu arada yan yana oturduğumuz için biliyorum Elif'in nerede olduğunu falan filan. Arkadaşlar bu arada video çekmeyi düzene koydum. Her gün 3 video.
Yarım kalbim vardı.
Demir var, hemen alıyoruz.
Arkadaşlar bu arada ne diyecektim ben? Aa.
Arkadaşlar bu arada başka bir oyun öneriniz varsa söyleyin.
Yorumlara yazınız. İki. Yavuz iki tane, üç, beş tane. Ya.
Kim daha iyi okuyor bakalım. Bu mağara bitti.
Yavuz ya şu havayı gündüz yapabilir misin?
Nasıl yapabilirim?
Şu an her şey arkamda geliyor.
Öldüm.
Ehem.
Elif başka bir tane mağara bulalım.
Bura kötü.
Allah! Bir dakika, nereye düştüm? Allah! Oyunun
Aa,
ne buldun? Buraya gel girelim. Artık geceyi burada geçirelim. Örümcek. Sataşma.
Yavuz gelme. Yavuz.
Ne var?
Ya içerisi. İçeride bir ben yokum herhalde.
Boş ver, orayı temizleyeriz. Creeper'ı ben getiriyorum, orada patlatırız. Nasıl fikir?
Bence iyi. Burada da creeper var. Hem de 3 tane. Öhe.
Patlat patlat.
Öhe.
Kazmayla iskelet öldürüyorum.
40 kişiler. 40.
Allah. Evet, creeper. İki creeper patladı. Hepsini temizledim. Cadıyı alırız.
Bak hızlı koşuyor ha.
Sence ne?
Ne karışıyorsun? Karışma çocuğum. Honno honno. Çocuğum.
Elif yersek Rümeysa. Para cezası demek. YouTube'dan.
Ne? Ben de öldüm. Creeper'lar sizden ne çektik biz ya?
Biraz da yardım ettiler aslında.
Ay, o ödüm koptu, aklım çıktı.
Crafting table sende var mı?
Yavuz ben de öleceğim birazdan.
Crafting table var.
Var.
Koysana. Bak bir koy burada. Şey yapalım. Taş kılıç yapacağım.
<sighs>
Tamam, devam, taş kılıç yaptım.
Alayım mı?
Al. Bekle creeper. Mal mıyım ben? Niye üstüne gittim creeper'ın? 5 dakika olmuş.
Ya Yavuz kaç dakikada
Sakin Elif.
Bir sürü arkamda creeper.
13 dakika 13-14 dakikada bitiririm.
Bir sürü
Allah.
kömür var, kömür alıyorum.
Bir zahmet. Sana iskelet sopası. Hem de deri kasklı. Çıktı.
Yarım kalbim var Yavuz.
Aha burada kömür var. Arkadaşlar kömürü görünce çok seviniyoruz.
Oğlum bende 15 tane kömür var.
Bende 51 tane.
40. Bende bir tane 64'lük var, bir tane 44'lük var.
Meşale.
Evet.
Devam edelim madene.
Arkadaşlar biz önceden sadece bir tane...
Vallahi eziler kardeşlerim.
Come on you man ya.
Ne diyorsun ya?
Hadi yürü gidelim ya. Tamam gel.
Tamam buraya gelelim. Evet burası devam ediyor.
<gasps> Öldüm. Bekle.
Arkadaşlar burası az önce iskelet sayesinde öldüğüm yer. Elif gel buraya hemen.
Oğlum nereye?
Buradan gir.
Yavuz geliyorlar.
O zaman çabuk gir.
Ne?
Kömür var.
Ne oldu?
Sus bak video çekiyoruz.
Büyücü var orada. Ben ne atıyorsun? At. At at at. Çok da umurumda. At. Zaten sürmeyeceksin.
Allah iki kalbim kaldı. Gebert gebert öldü. Zombiler niye 1,5 falan vuruyor? Gel gel. Sabah olsun seni göreceğiz.
Yalan biz olmayacağız.
Öldürdüm. Artık sabah olmasına gerek kalmadı. Güneş doğuyor sonunda.
Beni bile öldürsün.
Gel burada zombiler olsa belki. O maden devam ediyor mu?
<clears throat>
Arkadaşlar şimdiki amacımız yani Elif'in çok 500 kere istediği şey.
Ya ölmüyor. Heh, öldüm. Ne?
Ev yapacağız.
Wow.
Ama videonun maden mi bu?
Anı anlatalım, böyle sıkılmayalım. Olur mu?
Anı derken.
Yani bir eskiden yaşadığımız bir olay. Çok güzel bir olay. Sen neredesin?
Tamam böyle geçiyor. Madenler var ama ışık var içinde, o yüzden biz gelmişiz.
Anlatayım mı?
Elif biraz şey yap. Hani YouTube'a atacağım ya, biraz konuş işte.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar yani Yavuz'un hedefi 1000. O yüzden lütfen abone olun.
Arkadaşlar şu anlık 1000 değil de 10 abone olsak bile yeter.
Çünkü abone bir tane kişi abonelikten çıkmış.
7 abone var. 3 abone sadece. Çok değil.
Evet arkadaşlar, lütfen. Bu arada arkadaşlar siz de Yavuz'la aynı okula gidebilirsiniz. Yani gidebiliyorsunuz belki, bilmiyorum.
Gidiyorsunuz belki.
Aklımın adını söyleyeyim mi?
Neyse söyleme söyleme.
Evet.
Hem okul mevzusu ne alaka şu an videoda?
Ne bileyim, belki seni görürler.
Benim yüzüme. Evet.
Gördüler zaten. Ay. Sen neredesin?
Valla ben bir madene girmişim bitmiyor.
Bakar mısın? Yanına ışınlasana. Bir dakika. Bir tane maden buldum. Nasıl bir maden sanırsın? Neyse boş ver.
Arkadaşlar buraya Elif'i ışınlasam mı?
Işınla.
Altın.
Oğlum neredesin? Yanına ışınla. Işınla. Işınla seni koruyayım.
Tamam ışınlıyorum.
Hem bende 64 tane şey var. Işık var. Thanks you. Nerede altın aldın mı?
Aldım. Aşağıda iskelet.
Elmas var.
Nerede?
Vallahi elmas var. Bak. Bak. Bak yere.
Demir değil mi?
Bak. Bak.
Allahu Akbar. Elif koruyacağım demiştin ama gelirken.
Yavuz iki tane hem de.
Bir tane elmas.
Burada da altın var Yavuz. Yavuz kalbim var.
Tamam Elif.
Elmas var. Ay altın var gel.
Elif al sen demir kazma yok mu?
Yok taş var.
Tamam o zaman sen bu demirleri al ve şu zombiyi öldür. Taş demir kılıç var. Elif sen de şey yap. Oradaki demirleri al.
Kaç tane çıktı elmas?
Bir tane. Neyse iyi. 5 tane elmasımız oldu. Çok iyi yani. Bu seri çok iyi olacak.
Bu benim sayemde.
Bu seri çok iyi olacak. Zaten ben elmas diyorum. Demirleri gördüm ama elması görmedim. Selamünaleyküm. Kaçalım biz.
Arkadaşlar bura bayağı derin gözüküyor. Çünkü ben de böyle
Ha, küçük velet zombi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Altın var. Şurada. Bak.
Arkamda zombiler var. Benim de. Ama orası neresiydi ya? Neyse ev yapacaktık en son.
Arkadaşlar. Yalnız bu arada kaç saniye olmuş? Ay <clears throat> dakika olmuş.
13 dakika. Neyse gel birlikte bitirelim.
20 dakika yap.
Oha!
Ne?
Sıkılırlar.
Tamam arkadaşlar.
Elif görüşürüz yap, görüşürüz.
Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.